Merhaba, ben DAHA Yatırım Danışmanlığı Biriminden Tolga UYSAL. Bu videomuzda sizlerle Ocak ayı yatırım önerilerimizi paylaşacağız. Kasım ayından bu yana TL varlıkların görünümünde belirgin bir iyileşme dikkat çekerken, 2021 yılına girerken de bu eğilimin ana hatlarıyla korunduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Kaldı ki döviz rezervlerinin artması gerekliliğini ve bunun yabancı yatırımcının TL'ye bakış açısının değişmesinin yanında yurt içinde dolarizasyon eğiliminin azalmasıyla mümkün olacağını düşünürsek, ekonomi yönetiminde piyasa dostu yaklaşımın süreceğini tahmin ediyoruz. Bu noktadan yola çıkarak enflasyonu kontrol altına almaya ve TL'yi güçlendirmeye yönelik adımların devam edeceğini öngörmekteyiz. Doların küresel ölçekte baskı altında olması da yine Türk lirası lehine bir tablo çiziyor. Borsa İstanbul açısından baktığımızda ise yüksek küresel risk iştahının yanında TL'nin istikrar kazanmasını hisse senetlerini destekleyecek faktörlerden biri olarak görüyoruz. Her ne kadar Borsa İstanbul'un gelişmekte olan ülke piyasalarına olan yüksek iskontosunun kapanmasını beklemesek de söz konusu iskontonun tarihsel ortalamalara yaklaşması bile hisse senetlerinin güçlü bir performans sergileyeceği anlamına geliyor. Ocak ayı yatırım önerilerimize gelecek olursak risk grupları bazında dengeli, dinamik ve atak olmak üzere 3 farklı portföy modelimiz bulunmakta. TL varlıkların görünümündeki belirgin iyileşmeyi de göz önünde bulundurarak son 12 ayda yıllıklandırılmış getirisi %29 olan dengeli portföyümüzde portföyün yapısını korumak için fonlar arasında yaptığımız geçişlerin yanında döviz ağırlığını azaltıyoruz. Ayrıca cazip faizleri göz önünde bulundurarak TL mevduat ve borsanın getiri potansiyelini düşünerek hisse ağırlıklarını arttırıyoruz. Türk lirasını güçlendirmeye yönelik atılan adımların devam edeceği öngörümüz ile birlikte son 12 ayda yıllıklandırılmış getirisi %33 olan dinamik portföyümüzde TL mevduat ve borsanın getiri potansiyelini düşünerek hisse ağırlıklarını arttırırken fon ağırlıklarını da güncelliyoruz. Son 12 ayda yıllıklandırılmış getirisi %35 olan atak portföyümüzde de TL lehine olan mevcut konjonktür doğrultusunda portföyümüzün risk seviyesine uygun olarak fonlar arasında yapılan geçişlerin yanında Borsa İstanbul'daki getiri potansiyelinden yararlanmak için hisse ve hisse senedi fonu ağırlıklarını arttırıyoruz. DAHA Yatırım Danışmanlığı birimi olarak Ocak ayı yatırım önerilerimizi paylaştık. Zamanı kazanca dönüştürmek için Ünlü The Club YouTube kanalımızı takip etmeye devam edin.